iki bin yirmi altı bütçesi ne getiriyor? AK Parti grubu başkanı Sayın bana diyor ki biraz yavaş yavaş konuşun, yumuşak yumuşak. Evet, yumuşak yumuşak konuşuyorum şimdi. iki bin yirmi altı yılının bütçesi e, kiraları düşürecek mi? iki bin yirmi altı yılının bütçesi refahı artıracak mı? iki bin yirmi altı yılı bütçesi faizleri düş-, düşürecek mi? Kredi faizlerini düşürecek mi? iki bin yirmi altı yılı bütçesi enflasyonu düşürecek mi? Gıda enflasyonunu düşürecek mi? Et, süt, ekmekte ucuzluk olacak mı? iki bin yirmi altı yılı bütçesinde dolar düşecek mi? Euro düşecek mi? Altın kontrolsüz bir şekilde yükselecek mi? iki bin yirmi altı yılının bütçesinde emeklinin yüzü gülecek mi? Bayramda torununa harçlık verebilecek mi? Maaşlar artabilecek mi? Asgari ücretli onurlu bir şekilde yaşayabilecek mi? iki bin yirmi altı yılının bütçesinde çocukların karnı doy-, doy-, doyacak mı? Çocuklar, okuldaki çocuklar ücretsiz su içebilecek mi? Ücretsiz yemek yiyebilecek mi? iki bin yirmi altı yılının bütçesi ül-, gençleri ülkede tutabilecek mi? Gençlere umut verebilecek mi? iki bin yirmi altı yılının bütçesi çiftçiyi, esnafı, köylüyü koruyacak mı? Çiftçinin mazotu ucuzlayacak mı Sayın Bakanım? Yani bu sorduğum soruların cevabını Allah rızası için Sayın Bakanlık bize cevap versin. Sayın A K P grubu bize cevap versin. Yani bana deyin ki bu bütçeyi destekleyecek haklı bir neden söyleyin, biz de destekleyelim.